Klozete mi ihtiyacınız var? Evinizi mi yaptırıyorsunuz? Tadilatınız mı var? Point Vit, Gossaville'de hizmetinize girdi. Point Vit'ten fiyat almadan bu ürünleri alırsanız pişman olursunuz. Kalite ve hijyenin doğru adresi Point Vit. Bu sektördeki ihtiyaçları gözeterek müşterilerin ihtiyaçlarına doğru yanıtlar sunan dev bir firma. GNC Holding güvencesiyle. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. GNC Holding'in şirket grubunu henüz hepsini tanışmadınız. Çünkü şu anda Point Vit'teyiz. O da GNC Holding'in bir işletme ağı ve burada fayanslar, duşlar, tuvaletler, musluklar her şey satılıyor. Benim yanımda Fatih Bey var. Fatih Bey, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamaktan çok mutluluk duydum. Öncelikle bunu belirtmek isterim. İsmim Fatih, 14 senedir yaklaşık Fransa'da yaşıyorum, ticaretle uğraşıyorum.
Çok güzel. Buradaki Point Vit mağazada ne tarz ürünler satılıyor?
Burada genellikle gurbetçilerimizin ev tadilat yaptıkları zaman da evlerine ihtiyaç duyabileceği bütün malzemeleri bulunduruyoruz diyebilirim. Yani başta Güralvit olmak üzere taharet sistemli klozetler, seramik modellerimiz, birçok ürünümüz var.
Siz burada daha çok marka mı tercih ediyorsunuz? Nasıl?
Ya bizim ilk hedefimiz öncelikle ismimizi korumak. Tabii ki gurbetçilerimizin de Türkiye'de bildiği gibi Kütahya Seramik, Seramiksan gibi önde gelen, Türkiye'nin önde gelen firmalarıyla çalışıyoruz.
Çok güzel. Burada Fransa'da özellikle yani tuvalet seçenekleri çok fazla olmadığı için Point Vit tercih ediyorlar insanlar. Bunun hakkında birazcık bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Yani şöyle söyleyebilirim, gurbetçilerimiz genellikle hijyene önem verdiği için Fransız müşterilerimize nazaran hijyenik taharet sistemli klozetlere çok fazlasıyla talep gösteriyorlar. Biz de bununla birlikte Paris'teyiz, 95 bölgesindeyiz. Bunun yanı sıra tüm Fransa'ya en hızlı şekilde klozetleri kargo ile teslim ediyoruz.
Çok güzel. Buradaki kargo sistem nasıl, kaç günde ulaşıyor ürün müşterisine?
Şöyle söyleyeyim size, bugün kargoya teslim ettiğimiz ürün 24 maksimum 48 saat içinde adreslerine teslim edilmiş oluyor.
Müthiş gerçekten. Burada siz kariyerinizde şu anda çok güzel bir noktaya geldiniz. Bunun mutlaka bir başlangıcı da vardır. Nasıl bir ipucu verebilirsiniz?
Yani şöyle söyleyebilirim, ben Fransa'ya geldiğimden bugüne kadar yaklaşık 14 senedir zaten kendim birebir inşaat sektörünün içindeyim. Yani farklı sektörler de olsa tamamen inşaat sektöründeyim. Yani bunu son 2 senesini ticaret anlamında yönlendirdim.
Çok güzel. Sizin buradaki Fransa geliş hikayeniz, buradaki özel yaşantınız, bir aileniz mi var, çocuklarınız var mı? Nasıl?
Tabii ki 2007'de geldim ben Fransa'ya. Evliyim, iki oğlum var. 12 yaşında.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun cümlemizinkini inşallah.
İkizler mi?
Yok. Birisi 12 yaşında, diğeri 8 yaşında. Arasında 4 yaş fark var.
Siz Türkiye'de en çok neyi özlüyorsunuz?
Yani bastığın toprak bile farklı. Öyle diyeyim yani her şeyini özlüyorsun, yediğini, içtiğini, bulunduğun ortamı tamamen. Yani yerini tutmuyor. Paris'te yaşasan da bir Türkiye'yi tutmuyor.
Hı hı. Nasıl yani burada mesela çok fazla Türk iş insanlar var. Siz onlarla sürekli işlerin de bulunuyor musunuz? Nasıl?
Yani şöyle söyleyebilirim, Paris'te yaşamış olsak bile bizim burada çevremizin %70'i Türk. Tabii ki Fransız müşterilerimiz de oluyor, artizanlar, büyük firmalar. Ama kendi aramızda diyelim yani bu sirkülasyon.
Çok güzel. Yani burada Fransa'da aslında çok rahat yaşıyorlar. Büyük şirketleri kurdular. Çok çok başarılı. Yani kısa bir süre içerisinde aslında diyebiliriz. Çünkü 2007'de geldiniz ve şimdi bu kadar büyük bir holdingin içindesiniz. Bu gerçekten etkileyici. Başka ne söylemek istiyorsunuz?
Yani biz pazarlamak dışında şöyle söyleyeyim, biraz alışık kulağa gelen bir şey olacak ama yani ürün satmakla birlikte müşterimizin kapısına kadar Fransa'nın hangi bölgesinde olursa olsun satmış olduğumuz ürünü kapısına kadar sağ salim, sıkıntısız teslimatını yapıyoruz.
Hı hı. Yani müşteri memnuniyet sizin için en ön planda.
En ön planda, evet.
Siz gençler için çok güzel bir örneksiniz. Ne tavsiye verebilirsiniz?
Yani her zaman bir hayalleri olsun, idealleri olsun, o yolda da ilerlemeye çalışsınlar, pes etmesinler.
Çok güzel. Şimdi biz biraz ürünleri gezelim. Özellikle bu ürün dikkatimi çekti. Bu nasıl bir şey? Çocuklar için mi? Ayak yıkamak için mi?
Bu Güralvit'in üretmiş olduğu Yeni sezon bir ürünü. Şöyle diyeyim size, hem çocuklar için hem de bizim örfümüzde yaşlılarımıza sahip çıkmak var.
Hı hı.
Yani onların abdest alırken kimileri ayağını rahat buraya kadar kaldıramıyor.
Tabii.
O vakit burayı kullanıyorlar. Sansürlü bir şekilde çalışıyor kendisi. İçinde elektrik sistemi var. Yani bu sistem Fransız bir firmada bulamazsınız. Tamamen bize özel.
Kesinlikle ben bunu hiç görmedim. Elinize sağlık. Evet, başka ne var? Burada mermer çeşit ya da fayans çeşitler de çok. Az önce ben bir tane broşürde şey gördüm. Sizde nefes alan mermerler mi var?
Onlar granit mermer diyebiliriz. Onlar seramiklere nazaran daha bulunduğu ortamda nemi muhafaza ediyor.
Hı.
Yani onu genellikle mutfak tezgahlarında, merdiven basamaklarında vesaire o şekilde kullanıyorlar.
Ama şimdi bu nem muhafaza ediyorsa o zaman bu böyle sünger gibi nasıl olacak?
No, o doğal bir taş olduğu için kesinlikle üstünde ayrı bir işlemi yok.
Ben mesela bunu çok beğendim. Siyah bir duş. Yani bu çok şık bence. Yani gerçekten çok güzel bir kontrast sağladı. Elinize sağlık.
Elimizden geldiğince Türkiye'nin kalitesini Fransa'da, Paris'te başta olmak üzere hizmetine sunuyoruz gurbetçilerimiz.
Bu nedir acaba?
Bu da Seranit'in bir ürünü, Aquanit duş yer karosu derler. İtalyan duş yer karosu olarak da biliniyor. Yani kendinden ayrı bir sistemi var, antiderapan. Yani kaymıyor. Yani yeni nesil bunu tercih ediyor diyebilirim size.
Ha, bunu en altta koyuyoruz.
Evet.
Çıplak ayakla basılıyor.
Çıplak ayakla kesinlikle kayma riski bulunmuyor.
Biraz sert.
O yüzden kaymaması için üstünde ayrı bir işlemi var.
Hmm, tamam. Ben zaten uzun yıllardan beri çok güzel bir fikrim var ama şimdi söylemiyorum. <laughs> Çok güzel.
Söylerseniz değerlendirebiliriz. <laughs>
Siz burada böyle ürünler de üretiyor musunuz?
Biz şu anlık üretici firma olmaktan ziyade tedarikçiyiz. Yani Türkiye'de kendini ispat etmiş firmalarla birebir çalışıyoruz.
Hı hı.
Burada özellikle bizim şunu tanıtmak isterim size.
Wow. Evet.
Oradan çekebiliyor mu? Yani taharet sistemli üstünde sıcak soğuk su bağlantılı klozet.
Allah Allah, ne kadar güzel.
Tabii ki isteyen müşterilerimiz sıcak soğuk su da bağlantısı yapabiliyor.
Hah, çok iyi. Bu da mükemmel bir jacuzzi. Yani burada Fransızlar nasıl talep çok oluyor mu?
Yani Türklerden ziyade Fransız kesimi de buna talep oluyor. Çünkü hem fiyatımız uygun hem de şöyle söyleyebilirim size, istenilen ebatta, istenilen sistemde üretebiliyoruz bunu. Kısa bir 3 hafta kadar kısa bir sürede adreslerine de teslimat yapıyoruz.
Çok iyi. Bu fiyat ne kadar?
Bu mesela promosyonda olduğu için 2400 euro TTS.
Çok iyi, çok iyi.